Çamurdan yaratılış. Allah Kur'an'da insanın yaratılışının mucizevi bir biçimde olduğunu haber verir. İlk insan Allah'ın çamuru şekillendirip insan bedeni haline getirmesi ve ardından bu bedene ruh üflemesiyle yaratılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Rabbin meleklere gerçekten ben çamur biçiminden bir beşer yaratacağım demişti. Onu bir biçime sokup ona ruhumdan üflediğim zaman siz onun için hemen secdeye kapanın. Sad suresi 71-72. Şimdi onlara sor. Yaratılış bakımından onlar mı daha zorlu yoksa bizim yarattıklarımız mı? Doğrusu biz onları cıvık yapışkan bir çamurdan yarattık. Saffat suresi 11. Bugün insan dokuları incelendiğinde yeryüzünde bulunan pek çok elementin insanın dokularında da bulunduğu ortaya çıkar. Canlı dokuların %95'i karbon, hidrojen, oksijen, nitrojen, fosfor ve sülfirden oluşur ve canlı dokularda toplam 26 element bulunur. Kur'an'ın bir başka ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Müminun suresi 12. Ayette süzme olarak çevrilen sülale kelimesi temsili örnek, öz, hülasa, esas gibi anlamlara gelir. Görüldüğü gibi Kur'an'da 14 yüzyıl evvel bildirilenler modern bilimin bize söylediklerini insanın yaratılışındaki malzeme ile toprağın içerdiği temel elementlerin ortak olduğu gerçeğini tasdik etmektedir. Genlerdeki programlanma. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir damla sudan yarattı da onu bir ölçüyle biçime soktu. Sonra ona yolu kolaylaştırdı. Abese suresi 18-20. Okuduğumuz ayette ölçüyle biçime soktu olarak çevrilen kaddere kelimesi Arapçada kadere fiil kökünden gelir. Ve ayarlamak, ölçüp biçmek, planlamak, programlamak, geleceğini görmek, Allah'ın bir şeyi kaderde yazması anlamlarına gelir. Bilindiği gibi babanın sperm hücresi annenin yumurta hücresini döllediğinde doğacak bebeğin bütün kalıtsal özelliklerini belirlemek üzere babanın ve annenin genleri birleşir. Bu binlerce genden her birinin özel bir işlevi vardır. Saç ve göz rengini, boyunun uzunluğunu, yüzünün biçimini, iskelet çatısını, iç organlarındaki beyin, sinirler ve kaslardaki sayısız ayrıntıyı belirleyen genlerdir. Tüm fiziksel özelliklerin yanı sıra hücrelerde ve vücutta meydana gelen binlerce farklı olay ve sistemin kontrolü de genlerde kayıtlıdır. Örneğin insanın kan basıncının alçak, yüksek veya normal olması bile genlerdeki bilgilere bağlıdır. Sperm ile yumurta birleştiklerinde oluşan ilk hücreyle beraber insanın hayatının sonuna kadar her hücresinde şifresini taşıyacağı DNA molekülünün de ilk kopyası oluşmuş olur.
DNA, hücre çekirdeğinde titizlikle korunan oldukça büyük bir moleküldür ve bu molekül bahsettiğimiz genleri içeren insan vücudunun bir nevi bilgi bankasıdır. Döllenmiş yumurta dediğimiz ilk hücre bundan sonra DNA'da kayıtlı program doğrultusunda çoğalır ve bir insana dönüşmek üzere vücuttaki dokuları, organları oluşturmaya başlar. İşte bu kompleks yapılanmanın koordinasyonu DNA molekülü yani karbon, fosfor, azot, hidrojen ve oksijen gibi atomlardan oluşan bir molekül tarafından sağlanır. DNA'da kayıtlı bulunan bilginin kapasitesi ise bilim adamlarını hayrete düşüren boyutlardadır. İnsanın tek bir DNA molekülünde tam 1 milyon ansiklopedi sayfasını veya yaklaşık 1000 kitabı dolduracak miktarda bilgi bulunur. Bir başka deyişle her bir hücrenin çekirdeğinde insan vücudunun işlevlerini kontrol etmeye yarayan 1 milyon sayfalık bir ansiklopedinin içerebileceği miktarda bilgi kodlanmıştır. Bir benzetme yapacak olursak dünyanın en büyük ansiklopedilerinden birisi olan 23 ciltlik Ansiklopedia Britannica'nın bile toplam 25.000 sayfası vardır. Mikroskobik hücrenin içindeki ondan çok daha küçük bir çekirdekte bulunan bir molekülde milyonlarca bilgi içeren dünyanın en büyük ansiklopedisinin 40 katı büyüklüğünde bir bilgi deposu saklı durmaktadır. Bu da yaklaşık 1000 ciltlik dünyada başka eşi benzeri olmayan dev bir ansiklopedi demektir. DNA'nın yapısının 1953'te Francis Crick tarafından keşfedildiği göz önünde bulundurulacak olursa embriyologların 19. yüzyılın sonuna kadar tartışamadıkları genetik planlama kavramına Kur'an'da 1400 sene öncesinden işaret edilmesi kuşkusuz Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun delillerindendir. Menstrüasyon dönemi. Menstrüasyon dönemi döllenmemiş yumurtanın vücuttan atıldığı devredir. Döllenme gerçekleşmediği için daha önce hazırlanmış olan rahim duvarı gerilir. Kılcal damarların kopmasıyla birlikte yumurta dışarı atılır. Bu dönemden sonra vücut bütün bu işlemleri tekrar yapmak için hazırlıklara başlayacaktır. Bu evrelerin tümü belli bir dönem boyunca bütün kadınlarda sürekli tekrarlanır. Her ay yeni yumurta hücreleri oluşur. Aynı hormonlar aynı dönemlerde tekrar tekrar salgılanır. Kadın vücudu sanki döllenme olacakmış gibi hazırlanır. Ancak son aşamada spermin olmasına ya da olmamasına göre vücuttaki hazırlıkların yönü değişir. Söz konusu dönemde kadının rahim boşluğunda ne gibi değişiklikler olduğunun tespit edilebilmesi ise ancak bir anatomist ya da jinekoloğun yaptığı incelemelerle mümkündür. Bilim adamlarının yakın tarihlerde keşfettiği bu değişikliklere mucizevi bir şekilde Ra'd suresinin 8. ayetinde dikkat çekilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah her dişinin neyi yüklendiğini, neye hamile kaldığını ve döl yataklarının neyi eksiltip neyi eklediğini bilir. Onun katında her şey bir miktar ölçüyledir. Ra'd suresi 8.
Menstrüasyon döneminin başlangıcında rahim duvarındaki rahim mukozası 0,5 mm kalınlığındadır. Yumurtalıklar tarafından salgılanan hormonların etkisiyle bu tabaka büyür ve 5-6 mm kalınlığına ulaşır. Döllenme olmadığında ise tabaka dökülür. Okuduğumuz ayette görüldüğü gibi rahim duvarında her ay tekrarlanan bu artış ve azalmalara da Kur'an'da dikkat çekilmiştir. Hamilelik ve doğum. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kahrolası insan ne kadar da nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir damla sudan yarattı da onu bir ölçüyle biçime soktu. Sonra ona yolu kolaylaştırdı. Abese suresi 17-20. Anne karnındaki çocuğun fetus hali tam olarak 6. ayın sonunda oluşur. Daha sonra rahim kuluçka dönemine girer. Bebeğin tüm vücut organları ve sistemleri bu süre içinde gelişmiştir ve rahim fetusun büyümesi için besin sağlayarak bu gelişimi hızlandırır. Bu süreç fetusun annenin rahminden çıktığı doğuma kadar sürer. Normal olarak doğum kanalı çok dardır ve fetusun buradan geçmesi çok zordur. Ancak doğum esnasında annenin vücudunda çeşitli fizyolojik değişiklikler meydana gelir. Bu değişiklikler fetusun doğum kanalında kolaylıkla hareket etmesini sağlar. Bu değişikliklerin bir kısmı şöyledir. Leğen kemiklerindeki eklemlerin doğum kanalını genişletmek üzere esnemesi, kanalın daha da genişlemesi için kasların gevşemesi, fetüsün çevresinde bulunan amniyotik sıvının kanalı yağlaması. Bilimsel bir kaynakta doğumdan evvelki bu değişim şöyle tarif edilir. Yeni bir dünyaya adım atacak cenin için bütün hazırlıklar tamamlandığında amniyon sıvısı da doğum için yeni faaliyetlere başlar. Rahim ağzını genişletecek su kesecikleri oluşturan amniyon sıvısı bu sayede rahmi bebeğin geçeceği büyüklüğe ulaştırır. Bu keseler aynı zamanda ceninin doğum sırasında rahimde sıkışmasını da engelleyecektir. Ayrıca doğumun başlangıcında keseler delinip de içindeki sıvılar aktığında ise ceninin gideceği yol kayganlaşır ve sterilize olur. Bu şekilde doğum hem daha rahat hem de mikroplardan doğal olarak arınmış bir şekilde gerçekleşir. Görüldüğü gibi Kur'an'da bu sürece sonra ona yolu kolaylaştırdı ayetiyle açıkça işaret edilir. 1400 sene evvel Allah'ın bildirdiği bu fizyolojik değişimlerin tespiti ise günümüzde ancak pek çok teknolojik alet sayesinde mümkün olmuştur. İnsandaki organların gelişim sırası. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri inşa edendir. Ne az şükrediyorsunuz. Müminun Suresi 78. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme duyularını ve gönüller verdi. Nahl Suresi 78. De ki, düşündünüz mü hiç? Eğer Allah sizin işitmenizi ve görmenizi alır ve kalplerinizi mühürlerse onları size Allah'tan başka getirebilecek ilah kimdir? En'am Suresi 46.
Şüphesiz biz insanı karmaşık olan bir damla sudan yarattık. Onu deniyoruz. Bundan dolayı onu işiten ve gören yaptık. İnsan Suresi 2. Okuduğumuz ayetlerde Allah'ın insana bahşettiği bir takım duyulardan bahsedilir. Dikkat edilirse Kur'an'da bu duyulardan hep belli bir sırayla bahsedilmektedir. Duyma, görme, hissetme ve anlama. Embriyolog Dr. Kate Moore yayınlanmış olan bir makalesinde embriyonun gelişim sürecinde iç kulakların ilk halinin belirlenmesinden sonra gözün oluşmaya başladığını ifade eder. Hissetme ve anlama merkezi olan beynin ise kulak ve gözün ardından gelişime başladığını söyler. Anne karnındaki çocuk fetüs halindeyken hamileliğin 22. günü gibi erken bir dönemde kulaklar gelişir ve hamileliğin 4. ayında kulak tam olarak fonksiyonel hale gelir. Fetüs bundan sonra annenin karnındaki sesleri duyabilir. Dolayısıyla yeni doğan bir bebek için işitme duyusu diğer yaşamsal fonksiyonlardan önce oluşur. Kur'an ayetlerindeki öncelik sırası bu bakımdan dikkat çekicidir. Kan dolaşımı ve sütün oluşumu. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Size onların karınlarındaki fers, yarı sindirilmiş gıdalar ile kan arasından, içenlerin boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz. Nahl Suresi 66. Vücudun beslenmesini sağlayan temel maddeler sindirim sistemindeki kimyasal dönüşümler sonucunda oluşur. Sindirilen bu besin maddeleri daha sonra bağırsak duvarından kan dolaşım sistemine geçerler. Kan dolaşımı sayesinde ilgili organlara sevk edilmiş olurlar. Süt bezleri de diğer vücut dokuları gibi kan yoluyla kendilerine getirilen sindirilmiş gıdalarla beslenirler. Bu nedenle kan, besinlerden gelen gıdaların toplanıp iletilmesinde çok önemli bir rol oynar. Süt de tüm bu aşamalardan sonra süt bezleri tarafından salgılanır ve sindirilmiş besinin kan dolaşımıyla taşınması sonucunda oluştuğu için besin değeri oldukça yüksektir. İnsanlar ne hayvanın karnındaki yarı sindirilmiş besini ne de hayvanın kanını doğrudan tüketebilirler. Bunları doğrudan tüketmeleri ciddi zehirlenmelere, hatta ölüme yol açabilir. Ama Allah yarattığı son derece kompleks biyolojik sistemler sayesinde bu sıvıların içinden temiz ve sağlıklı bir gıdayı insanın faydasına sunmaktadır. Böylece insanların doğrudan tüketemeyeceği kan ve yarı sindirilmiş besinden içilir nitelikte besleyici süt üretilmiş olur. Arap alimi İbn Nefis, 1242 yılında insan vücudundaki kan dolaşımını ilk kez doğru olarak tarif eden kişi olmuştur. İngiliz doktor William Harvey'nin 1616 yılında ilan ettiği kan dolaşımı modeli ise konu hakkındaki bilgilerin yaygınlaşmasında etkili olmuştur. Dolayısıyla Kur'an'da sütün bileşenlerinin asıl kaynağı yüzyıllar öncesinden en doğru şekilde tarif edilmiştir.
Memelilerin sindirim sistemine, kan dolaşımına yönelik uzmanlık gerektiren böyle bir bilginin Kur'an'ın indirildiği dönemde insanlar tarafından bilinmesinin mümkün olmayacağı son derece açıktır. Görüldüğü gibi Nahl suresinin 66. ayetinde sütün biyolojik oluşumu ile ilgili tarif edilenler fizyoloji, anatomi gibi bilimlerin günümüzde ortaya koyduğu bilgilerle büyük bir uyum içindedir. Mucize karışım, anne sütü. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz insana anne ve babasını onlara iyilikle davranmayı tavsiye ettik. Annesi onu zorluk üstüne zorlukla karnında taşımıştır. Onun sütten ayrılması 2 yıl içindedir. Hem bana hem anne ve babana şükret. Dönüş yalnız banadır. Lokman Suresi 14. Anne sütü bebeğin besin ihtiyaçlarını eksiksiz olarak gidermek ve bebeği olası enfeksiyonlara karşı korumak üzere Allah'ın yaratmış olduğu benzersiz bir karışımdır. Anne sütündeki besin maddelerinin dengesi en ideal ölçülerdedir ve bebeğin henüz olgunlaşmamış vücut sistemleri için en uygun formdadır. İçeriğindeki besin değerinin bebek için ideal ölçülerde olması nedeniyle mucize karışım olarak adlandırılabilecek anne sütü, bebeğin beyin hücrelerinin büyümesini sağlayan ve sinir sistemi gelişimini hızlandıran besinler açısından da oldukça zengindir. Günümüzün en son teknolojisiyle hazırlanan bebek mamaları dahi bu mucizevi besinin yerini tutmamaktadır. Araştırmalar sonucunda anne sütünün bebeğe olan faydalarına her geçen gün yenileri eklenir. Örneğin anne sütüyle emzirilen bebeklerin özellikle solunum ve sindirim yolu enfeksiyonlarından korundukları ortaya çıkmıştır. Çünkü anne sütündeki antikorlar enfeksiyona karşı doğrudan koruma sağlarlar. Anne sütünün diğer anti-enfeksiyon özellikleri ise normal flora denilen iyi bakteriler için dostça bir ortam sağlarken zararlı bakteriler, virüsler ya da parazitlerin barınmasına da engel teşkil etmesidir. Ayrıca anne sütünde bulaşıcı hastalıklara karşı bağışıklık sistemini düzenleyen ve iyi çalışmasını sağlayan faktörler de tespit edilmiştir. Anne sütü bebeğin en kolay sindirebileceği besindir. Çok zengin gıda içeriği olmasına karşın bebeklerin hassas sistemlerine uygun olarak sindirimi kolaydır. Böylece bebek besinlerin sindirilmesine daha az enerji kullandığı için enerjisini diğer vücut faaliyetlerine, büyümeye ve organların gelişimine harcamış olur. Erken doğum yapan annelerin sütünde mucizevi bir şekilde bebeğin ihtiyacına yönelik olarak daha fazla yağ, protein, sodyum, klorür ve demir bulunur. Nitekim kendi annelerinin sütüyle beslenen erken doğan prematüre bebeklerde göz işlevlerinin daha iyi gelişmesi, zeka testlerinde daha başarılı olma gibi pek çok üstünlük tespit edilmiştir. Anne sütünün yeni doğan bebeklerin gelişimi için önemlerinden biri omega 3 yağ asitlerini içermesidir. Omega 3 yağ asitleri insan beyni ve retinasının önemli bir bileşeni olmalarından ötürü özellikle yeni doğan bebekler açısından önemi büyüktür. Omega 3 özellikle hamilelik dönemi boyunca ve bebeklik döneminin başlarında beyin ve sinirlerin uygun şekilde gelişimi için de çok önemlidir.
Anne sütü de doğal ve mükemmel bir omega 3 deposu olduğundan bilim adamları anne sütünün önemini özellikle vurgularlar. Ayrıca Bristol Üniversitesi bilim adamlarının yaptıkları araştırmalarda anne sütüyle beslenmenin uzun vadedeki faydaları arasında tansiyon üzerinde olumlu etkisinin bulunduğu ve bu sayede kalp krizi risklerinin azaldığı ortaya konmuştur. Araştırmayı yapan ekip anne sütünün koruyuculuğunun içeriğinden kaynaklandığını belirtmektedir. Bir tıp dergisinde yayımlanan araştırma sonuçlarına göre anne sütüyle beslenen bebeklerin kalp hastalıklarına yakalanma riski daha azdır. Anne sütünde damar sertliğini önleyen yağ asitlerinin bulunması, anne sütüyle beslenen bebeklerin daha az sodyum tükettikleri ve aşırı kilo almadıkları için anne sütünün kalp hastalıkları üzerinde olumlu etkiye sahip olduğu gerçeğini ortaya koymuştur. Bunların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Cincinnati Üniversitesi'ne bağlı Çocuk Hastanesi'nde görevli Lisa Martin başkanlığındaki ekip anne sütünde yüksek miktarda adiponektin isimli protein hormonu buldu. Kanda yüksek miktarda adiponektin bulunması kalp krizi riskinin azalmasıyla bağlantılı olarak kabul edilir. Obez ve kalp krizi riski yüksek olan kişilerde ise kandaki adiponektin miktarı düşüktür. Bu nedenle anne sütüyle beslenen bebeklerin ileride fazla kilolu olma riskinin bu hormona bağlı olarak azaldığı tespit edildi. Bunun yanı sıra anne sütünde leptin denilen ve yağ metabolizmasında çok önemli bir rolü olan bir diğer hormonun da olduğu tespit edildi. Bilim adamlarınca leptin, vücutta yağ olduğuna dair beyne gönderilen bir sinyaldir. Dolayısıyla Doktor Martin'in açıklamalarına göre bebekken anne sütüyle alınan bu hormonlar ileriki yaşlarda obezite, ikinci tip şeker hastalığı, ensülin direnci ve koroner damar rahatsızlığı gibi hastalıkların riskini azaltmaktadır. En taze besin ile ilgili gerçekler. Anne sütüyle ilgili gerçekler bu kadarla da sınırlı değildir. Anne sütünün bebeğe sağladığı katkı, bebeğin geçirdiği evrelere göre değişmekte ve bebeğin hangi dönemlerde hangi besine ihtiyacı varsa sütün içeriği de bu döneme göre farklılık göstermektedir. İdeal sıcaklığı ile her an hazır olan anne sütü, içinde bulunan şeker ve yağ ile beyin gelişiminde önemli bir rol oynar. Bunun yanı sıra içeriğinde kalsiyum gibi elementler bebeğin kemik gelişiminde büyük bir pay sahibidir. Bu mucizevi karışım süt olarak adlandırılmasına rağmen aslında anne sütünün %90'ı sudan oluşur. Bu da son derece önemli bir özelliktir. Çünkü bebeklerin besinin yanı sıra sıvı olarak suya da ihtiyaçları vardır. Anne sütü haricinde alınacak su ya da diğer yabancı maddelerin tam anlamda hijyeni sağlanamayabilir. Ancak %90'ı su olan anne sütüyle bebeğin su ihtiyacı da en hijyenik şekilde karşılanmaktadır. Anne sütü ve zeka.
Yapılan bilimsel araştırmalar anne sütü içen bebeklerin zeka gelişiminin içmeyen bebeklere oranla daha fazla olduğunu gösterir. Kentucky Üniversitesi uzmanlarından James Anderson, anne sütüyle beslenen bebekler ile biberon ile beslenenler arasında karşılaştırma yapan araştırması sonucunda anne sütüyle beslenen bebeklerin IQ'larının biberonla beslenen bebeklere oranla 5 puan daha fazla olduğunu saptamıştır. Bu araştırma sonucunda bebeğin zekasının anne sütüyle gelişiminin 6 aya kadar olabileceği, 8 haftadan az anne sütü emen bebeklerde ise anne sütünün zeka üzerinde yarar sağlamadığı da belirlenmiştir. Anne sütü kansere ilaç mı? Yapılan çalışmalar sonucunda hakkında yüzlerce makale yayınlanan anne sütünün son olarak da bebekleri kanserden koruduğu ispatlanmış fakat bunun mekanizması henüz tam olarak anlaşılamamıştır. Araştırmacılar laboratuvarlarda yetiştirilen kanser hücrelerinin anne sütü tarafından öldürüldüğünün ispatlanması ile büyük bir potansiyel ortaya çıktığını belirtmişlerdir. İsveç'te Lund Üniversitesi'nde doktor ve immünolog olarak çalışan Katarina Svanborg, anne sütündeki bu mucizevi sırları keşfeden ekipte bulunmuştur. Lund Üniversitesi'ndeki bu ekip normal anne sütünün kanserin her çeşidi için bir koruma sağladığını mucizevi bir keşif olarak değerlendirmişlerdir. Başlangıçta yeni doğmuş bebeklerden almış oldukları bağırsak mukoza hücrelerini anne sütüyle işleyen araştırmacılar, neticede Pneumococcus bakterisi tarafından meydana getirilen ve zatürre olarak adlandırılan hastalığı anne sütünün çok iyi bir şekilde durdurduğunu gördüler. Ayrıca anne sütüyle beslenen bebekler biberonla beslenenlere göre çok daha az duyma güçlüğüyle karşılaşmakta ve solunum sistemi enfeksiyonlarına da çok az yakalanmaktaydılar. Birbirini takip eden çalışmalar sonrasında anne sütünün kansere karşı bir koruma sağladığını gördüler. Çıkan sonuca göre anne sütü kanserli hücrelerin yerini tam olarak belirliyor ve daha sonra da onları öldürüyordu. Kanserli hücreleri tespit ederek öldüren ise anne sütünde bol miktarda bulunan alfa-laktalbumin olarak adlandırılan maddedir. Bu madde süt içindeki laktoz şekerinin üretilmesine yardım eden bir protein tarafından meydana getirilir. Bu eşsiz nimet Yüce Allah'ın bir lütfudur. Anne sütüyle ilgili başka mucizevi bir özellikse bebeğin anne sütüyle 2 yıl boyunca beslenmesinin son derece faydalı olduğudur. Bilimin yeni keşfettiği bu önemli bilgiyi Allah bizlere Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, emzirmeyi tamamlamak isteyenler için anneler çocuklarını 2 tam yıl emzirirler ayetiyle 14 asır önce bildirilmiştir. Korunmaya, beslenmeye muhtaç olarak doğan bebek için annenin kendisi en ideal gıda olarak anne sütünü vücudunda üretmeye karar vermediği gibi değişen besin değerlerini de kuşkusuz annenin kendisi belirlememektedir. Her canlının ihtiyacını bilen ve onları rızıklandıran Yüce Allah, anne sütünü annenin bedeninde bebek için yaratmaktadır.
Sonuç: Kur'an Allah'ın sözüdür. Bu kitapta sonuç bölümüne kadar incelediğimiz tüm bilgiler bizlere açık bir gerçeği gösterir. Kur'an öyle bir kitaptır ki içinde verilen haberlerin hepsi doğru çıkmıştır ve çıkmaktadır. Bilimsel konularda geçmişten ve gelecekten verilen haberlerde ya da matematiksel şifrelerde o dönemde hiçbir insan tarafından bilinmeyecek gerçekler ayetlerde haber verilmiştir. Bu bilgilerin o dönemin bilgi düzeyiyle ve teknolojisiyle edinilmesi mümkün değildir. Elbette ki bu durum Kur'an'ın insan sözü olmayacağının apaçık bir ispatıdır. Kur'an her şeyi yoktan var eden ve ilmiyle tüm varlıkları kuşatan Yüce Allah'ın sözüdür. Allah bir ayetinde Kur'an'la ilgili olarak kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı kuşkusuz içinde birçok çelişkiler bulacaklardı buyurmaktadır. Kur'an'ın içinde yer alan her bilgi bu ilahi kitabın bilinmeyen gizli mucizelerini ortaya koyar. İnsana düşen ise Allah'ın indirdiği bu ilahi kitaba sımsıkı sarılmak ve onu kendisine yol gösterici olarak kabul etmektir. Allah Kur'an'da bizlere şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından yalan olarak uydurulmuş değildir. Ancak bu önündekileri doğrulayan ve kitabı ayrıntılı olarak açıklayandır. Bunda hiç şüphe yoktur. Alemlerin Rabbindendir. Yoksa bunu kendisi yalan olarak uydurdu mu diyorlar. De ki, bunun benzeri olan bir sure getirin ve eğer gerçekten doğru sözlüyseniz Allah'tan başka çağırabildiklerinizi çağırın. Yunus Suresi 37-38. Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Şu halde ona uyun ve korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz. En'am Suresi 155.